Kemal Yeri Yazıtı. Çanakkale Savaşları sırasında Conkbayırı'nın güneyinde Kocatepe Köyü ile Kanlısırt arasında kalan ve geniş bir bölgeyi kontrol altında tutabilen yer. Mustafa Kemal 19. Tümen komuta yeri olarak kullanmış ve Arıburnu Savaşları'nı buradan yönetmiştir. Atatürk'ün 10 Ağustos 1915 sabahı yapacağı taarruz öncesi gecelediği yer bir tabela ile belirtilmiştir. Selvi ağaçları arasında bulunan bu yer Conkbayırı ile Kemal Yeri arasındadır. Kemal Yeri yazıtına da 750 metre uzaklıktadır.